Ne kadar zekisin testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen zeki birisin. Son soruda sadece dahiler cevap verebilir. Eğer merak ettiğin şeyleri vakit kaybetmeden araştırıyorsan bir parmağını indir. Eğer yalnız kalmayı seviyorsan bir parmağını indir. Eğer sınavlara çalışmadan yüksek puan alıyorsan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer kitap okumayı seviyorsan bir parmağını indir. Eğer az ama iyi arkadaşların varsa bir parmağını indir. Eğer kendi kendine konuşuyorsan bir parmağını indir. Eğer tartışırken bağırmıyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş WhatsApp'a bastığında ilk çıkan kişiden zekiysen bir parmağını indir. Eğer dördüncü sorunun ne olduğunu hatırlıyorsan bir parmağını indir. Cesaretin var mı? Hadi dürüst ol, kaç